Gecenin birindeyim, dumanlarla sarhoş. Cebimde hayaller, dolarlarsa bomboş. Hayat bir poker masası, çevresinde kahpeler. Yanımdakiler dost mu bilemiyorum artık. Sigaram yandı, gözümde geçmişin külü. Para, paranın peşinde herkes, yok kimsenin gönlü. Aşk mı kaldı? Herkes rolle sahnede. Gerçek olan tek şey yalnızlık kendi halinde. Duman dolu odam, geceden kalma bir ses. Cebimde son paket, umutlarım hep eksik pes. Sokaklar konuşur, susturamazsın hiç sesi. Para gelir geçer, orospuların tiz sesi. Gözlerim kırmızı, uykusuz kaçıncı gün. Damarımda gezinen gerçeklerle yüzleşirdi. Uyuşmuş bir bedenim var, kafamda bin ton yük. Kurtuluş sandım ama cehennem gibi döngü. Herkes, herkes bir şey ister, olmadan bir uğraş. Gülen suratların ardı yıkık, ciğerler solmuş. Sigaramdan son nefes, belki de vedam bu. Para neye yarar orospunun hazzı kesildiğinde. Dumanla boyanan her gecenin sabahında var gözlerde bir kırmızılık. Hayırsız denilen evlatların ruhunda hep var bir ayrıcalık. Hayırsız denilen evlatların ruhunda vardır bir, bir ayrıcalık.